Abla.
Birinci sınıf buyurun.
Biliyorsunuz mu? O daha yeni başlamıştı. Ne var ne? Adı ne senin?
Çakır.
Safiye Nur Çakır.
Evet.
Türkçe. Birinci dönem. İkiymiş. Türkçe'de gayret gerekiyor değil mi?
Evet. Türkçemiz.
Matematik dört. Oo, matematik iyiymiş galiba. Hayat bilgisi beş. O çok iyi. Aferin sana. Görsel sanatlar. O da iyi. beş. Müzik beş. Bu senin hediyenmiş. Bu, bu, bu. Karne hediyesi.
Açmak isterse açabilir.
Böyle karne hediye olmazsa olmaz tabii. Maşallah. Allah şifalar versin. Bizi orada okulda ihmal etmiyor. Hemen yürüme işinde tamamlayınca seneye abla, arkadaşlara diyeyim. Abla yok mu? üç yüz olduğuna göre abla oldu. Güzel diyaliz merkezi var.
Kent Hastanesi'nin kenarı.
Vali amcaya gitmek istiyorum da bu seni öğretmen getirir, tamam. Ben araba gönderirim, seni alırız, tamam. Oo, tamam işte bak. Bu.
Burada kim yatıyor?
Burada kim yatıyor?
Yok, diğerinde kim yatıyordu?
Sarı yatakta.
Burada kimse yatmıyor değil mi?
Ha.
Memnun kaldım de.
Heh.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Hadi görüşürüz.
Buraya kadar yoruldunuz.
Tamam. Sen beni ziyarete gel, tamam mı?